Adam Ramazan ayında hiçbir mazereti yok. Alıp böyle ekmeği, sigarayı üfürte üfürte çeke çeke gidiyorsa, ekmeği böyle yiyorsa, sigaranın dumanı çekip böyle üflüyorsa, günah işlediği halde hiç utanmıyorsa bu adam fasıktır diyor ulema. Bakın günahkar olmak başka şey, fasık olmak başka şey. Adam gizli gizli içki içiyor. Bak bu adam fasık değil ha. Gizli gizli ara sıra içki içiyor. Bu adama fasık denmez diyor. Fasık kim? Günahı alenen işliyor da hiç utanmıyor. Bu adam fasıktır. Allah da buyuruyor ki ve ma yudillu bihi illel fasikin. Ancak bununla ben bu Kur'an'la fasıkları, alenen günah işleyip de utanmayanları saptırırım diyor Allah. Peki bu fasıklar ne yaparlar onlar? Allah üç tane vasıftan başla bahsedecek. Şimdi geçiyoruz ayet-i kerimemize. Üç tane vasfı var bunların. Bir, ellezine. Onlar öyle kimselerdir ki yenkulûne ahdallah. Allah'a verdikleri ahdi bozarlar. Darmadağın ederler. Yankuzuna ne demek? Darmadağın, bozmak. Peki ahit nedir diyor. Biz ne zamandan beri Müslümanız? Abdül Galü Bela'dan beri. Ne demek Galü Bela? Allah Teala Hazretleri keyfiyetini bilmediğimiz bir şekilde bizim bütün ruhlarımızı yarattı. Ve sonra buyurdu ki Elestü bi Rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Bunun üzerine galu dediler ki bela, evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin dediler. Osmanlı zamanında gönül bu. Padişahın oğlu bir kıza, fakir gariban birisinin kızına aşık olmuş. Gönül ya bu, ota da konar diyorlar. Hani öyle de olur. Padişahın kızı demiş, padişahın oğlu demiş ki eriyor. Babasına bir şey de demiyor. Babası sormuş nedir bunun durumu? Efendim demişler işte falancanın kızına aşık oldu. Oğlunu çağırmış, evladım demiş biz padişahız. O kız bizim buraya olmaz. Öyle deyince adamcağız, çocukcağız hepten perişan olmuş mu? Hepten perişan olmuş. Bunun üzerine demiş ki ne yapacağız? Çocuk bir deri bir kemik kalmış. Aşk bu yani. Demiş ki veziri çağırmış, sadrazamı çağırmış. Demiş ne yapacağız? Vezir demiş ki padişah müsaade edersen ben gideyim kızı isteyeyim demiş yani. Olur demiş. Sen git demiş kızı iste. Vezir devlet usul erkan bilen adam. Almış çiçeğini hediyelerini kapıyı çalmış kibarca. Demiş ki efendim demiş beni padişahımız gönderdi. Ben demiş Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı padişah efendimizin oğluna istiyorum.
O gariban adam ne dese beğenirsiniz. Bir adam hele git bizim demiş padişaha verilecek kızımız yok. Sen ne diyorsun demiş. Yok git demiş ona. Ey geri dönmüş. Ne oldu? Böyle böyle oldu demiş. Vay be demiş. Bir şey de diyemiyor kız onun. Ne yapacağız? Sadrazam demiş ki sultanım ben gideyim. E git bakalım sen de git. O da almış bir tane böyle çiçek böcek bir şeyler. Gitmiş efendim demiş kızınızı işte padişahımızın oğluna istiyoruz falan. Bir adam demiş ne anlamaz adamsınız demiş. Ya. Bizim demiş padişaha verilecek kızımız yok. Onu da kovmuş. Şimdi yine gelmiş padişahın huzuruna, ne oldu? Efendim demiş beni de kovdu. Orada Yeniçeri ağası varmış. Demiş ki sultanım müsaade edersen demiş ben gideyim demiş isteyeyim kızı demiş. Yahu demiş Yeniçeri ağası vezir istedi olmadı demiş. Efendim sadrazam istedi olmadı, sen neyine güveniyorsun da gideceksin demiş. Efendim demiş bizim de ona göre usulümüz var, yeter ki destur verin demiş. İyi git bakalım bir de sen iste demiş. Bizim Yeniçeri ağası iki üç tane de yanına adam almış. Kapıyı çalmamış bile. Kırıp içeriye girmiş. Adama yer misin yemez misin, yer misin yemez misin, sen misin padişaha kızı vermeyen? Bir on dakika güzel bir ıslatmışlar bunu. Yahu demiş dönmüş adam, paşam demiş hiç sizin gibi böyle usulünce isteyen olmadı ki demiş ya.
Usulü oymuş öyle. Usulü o mu?
Usulünce isteyen olmadı ki demiş. Verdim gitti demiş kızı.
İşte o kadar. Evet, usulü o.
Allah buradan nereye geleceğiz? Konumuzla bağlantısı şu. Allah Teala bize biliyor ki biz kavlü belayı hatırlamayacağız. Hatırlayalım diye bize vezirlerini gönderiyor, sadrazamlarını gönderiyor, peygamberleri de gönderiyor. Hatırlatın benim kullarıma diye. Hatırlayın bak kulum, siz evvelde kavlü belada dediniz ki bana söz verdiniz. Ben Allah'a, biz Allah'a iman ettik dediniz. Bu sözünüzü tutun. Yoksa ellezine yankudûne ahdallah, Allah'a verdiği sözü bozanların kısmına girer de fasık olursunuz. Bunu peygamberleriyle, vezirleriyle, sadrazamlarıyla bize hatırlatıyor. Ama biz halen daha hatırlayamaz isek, yok canım ben hatırlamıyorum o zamanı dersek, o zaman ahirette bize Yeniçeri ağalarını gönderiyor. Tabi cehennem zebanileri Yeniçeri ağası olarak güzel bir hatırlatıyorlar. İşte Allah Teala da buyuruyor ki o fasıkların alameti nedir? اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ. Allah'a verdikleri sözü bozarlar. Ne sözü o? Allah, biz sana teslim olduk. Biz senin kulunuz ya Rabbi. Sen ne emredersen başımızın üstüne.